Çocuklarımızın özgüvenli yetişebilmesi için annelerin uygulaması gereken çok önemli püf noktaları. Aslında en önemli püf noktasından bir tanesi, bunu çok önemsiyorum. Çocuğun başladığı işi sonuçlandırması. Hayatın hangi alanında olursa olsun. Bu da zaten oyunla başlıyor. Küçük çocuklara baksak bunu çok net göreceğiz. Çocuk bir oyuna başlar, o oyunu tamamlamadan başka bir oyuna geçer. Anne baba olarak bunu bilmediğimiz için çocuğun oyununu sonuçlandırmasını sağlamayız. İşte bu çocuğa verilen eğitimin içinde en önemli püf noktasıdır. İkincisi, ben yaparsam olur ilkesi, özgüvenini geliştirebilmesi için. Çünkü çocuğu küçük gözüyle gördüğümüz için hep sen yapamazsın, senin aklın ermez demişiz. Bu da çok önem arz ediyor. Yani ben yaparsam olur. Üçüncüsü, çocuklarımızı asla korkutmadan, baskı kurmadan, kızmadan, sinirlenmeden sadece örnek olarak kendimiz yaşayıp çocuklarımıza sunarak eğitim vermeliyiz. Bu üç taneyi şimdilik paylaşmış olalım.